Didem Soydan'la devam edelim. Ünlü manken e, eski erkek arkadaşıyla ilgili unutamadığını itiraf etti. Fakat o kişi şu anda evli. O yüzden de yer yerinden oynadı. Buyursunlar.
Olay, olay, olay! Didem Soydan açıkladı. Sosyal medya karıştı. Katıldığı bir programda hala ona aşığım açıklamasıyla akıllara bir dönem aşk yaşadığı evli Can Bonomo'yu getiren Didem Soydan olay yarattı. Bu polemik çok konuşulur. Bu açıklamaların ardından Didem Soydan ve Can Bonomo'dan karşılıklı çıkışlar geldi. Can Bonomo Didem'e yeni şarkısıyla ağlama dedi. Öykü Karayel'in kardeşi Ezgi Karayel ne paylaştı? Can Bonomo'nun eşi Öykü Karayel'den bir cevap geldi mi? Magazin dünyasının örnek çiftlerinden biri olan Can Bonomo ve Öykü Karayel bu sefer başka bir konuyla gündeme geldi. Genellikle uyumları, birbirlerine olan aşkları ve oğulları Roman'la konuşulan ünlü çiftin evliliğine Didem Soydan dokunuşu geldi. Ünlü manken Didem Soydan ve Can Bonomo geçtiğimiz yıllarda büyük bir aşk yaşamıştı. İkilinin evleneceği bekleniyordu. Hatta Can Bonomo Didem Soydan'a evlilik teklifi etmiş. Soydan da evet dediği anların fotoğrafını sosyal medya hesabından duyurup paylaşmıştı. Fakat ne olduysa ikilinin ilişkisi sona erdi. O zamanlar ayrılık sebebi olarak iş yoğunluğu gösterilmişti. Ayrılıklarının ardından birbirleri hakkında hiç kötü konuşmayan ikiliden Can Bonomo hayatını aşık olduğu Öykü Karayel'le birleştirdi. Öykü Karayel'le evlilikleri gayet yolunda giden Can Bonomo, oğlu Roman'ın dünyaya gelmesiyle de büyük bir sevinç yaşamıştı. Gelelim Didem Soydan'a. Soydan kısa süren ilişkileriyle ve son olarak Burak Deniz'le yaşadığı çalkantılı aşkla çok konuşulmuştu. Evliliğe kapılarını kapadığı düşünülen Didem Soydan geçtiğimiz günlerde Uras Kaygılaroğlu'nun eski eşi Melis İşiten'in YouTube kanalında çarpıcı açıklamalar yaptı. Yok artık! Bu sözler Can'a mı? Eski bir ilişkisinden isim vermeden bahseden Didem Soydan hala ona aşık olduğunu, ayrılıklarına isim vermediği sevgilisinin bebek isteğinin sebep olduğunu söyledi. Şimdi de o bahsettiği aşkının evli, mutlu ve çocuklu olduğunun da altını çizdi. Didem'in bu çıkışının ardından sosyal medya çalkalandı. Herkes Didem Soydan'ın Can Bonomo'ya gönderme yaptığını ve evli bir insan hakkında böyle konuşmasının yanlış olduğunu dile getirdi. Didem Soydan Can Bonomo'ya hala aşık mı? Bu polemiklerin konuşulduğu bir gönderinin altına Didem bahsettiği ilişkinin Amerika'da yaşadığı bir ilişki olduğunu söyleyerek çark etti. Ancak kimsenin inanası gelmedi. Biz de merak ediyoruz, doğru mu söylüyor yoksa açıklamasının domino etkisi yaratıp buralara geleceğini tahmin edemiyor muydu? Can Bonomo, Öykü Karayel ve Karayel'in ikizi Ezgi Karayel de o anlarda birlikteydi. Ezgi Karayel'den manidar bir paylaşım geldi. Eniştesi ve ikizini çekip bunların çocukları var sanki yazdı.
Ardından Can Bonomo'dansa flash bir çıkış geldi. Yeni şarkısının çıktığını duyurdu. İsim manidar bulundu. Bu polemiklerin üzerine yeni şarkısının isminin Ağla Şimdi Sonsuza Kadar olması elbette Didem Soydan'a yoruldu. Evet, bakalım taraflardan ilerleyen günlerde ne açıklama gelecek? Biz de merakla bekliyoruz.
Aslında çok ciddi bir itiraf Didem'inki. Yani e, diyor ki bütün eski erkek arkadaşlarım da bilir. Yani he, hiçbir zaman onu unutamadım diyor ama o şu an evli. Çocuğu da var. E, ben çocuk istemediğim için biz evlenemedik, evlilik kararı alamadık diyor. Ama hala unutamadığına dair bir itirafta bulunuyor.
Aslında
Herkes de tabii ki Can Bonomo'ya yoruyor. Çünkü Can e, o bu ilişkide evlilik teklif etti ve çocuk sahibi çok olmak istiyordu. Bunu da her fırsatta dile getiriyordu. O yüzden bütün oklar Can'a çevrildi.
aslında bir insanın e, kadın veya erkek duygularının arkasında durması çok güzel bir şey. Ben burada yüzde yüz eleştirisel bakmıyorum ama e, duygularını hala devam ettirdiği kişinin evli olmasından kaynaklı bu söylemi yaptığı zaman bunun gündeme geleceğini adı gibi bildiği halde böyle bir açıklama yapması Öykü Karayel'e çok büyük bir saygısızlık. E, çünkü bu gündeme gelecek bir şey. İki kere iki dört, ne yaparsanız yapın yani. Sonra Amerika'da falan gibi bir şey söyleseniz de bunun artık kurtuluşu yok. Ee, bir de bir ilişkini ne kadar unutamazsan unutama. Evet, unutamadığım bir ilişkim var de git ama artık evli, ama artık o benden çocuk istiyordu da olmadı da vadı da vadı da. Mutlu ve düzgün bir evlilik yaşayan o ilişki için çok saygısızca bir tutum. Ya ben Öykü Karayel yerinde olmuş olsaydım gerçekten çok sinirlenirdim. Yani re, e, kızardım.
Evet.
Hiçe saymak, e, burada bu aile kurumunu yok saymak, kadının oradaki duygularını hiçe saymaya giriyor bu. Yoksa Öykü Karayel e, bu durumu kıskanacak hali yok. Kıskanmaz. Çok da güzel bir ilişkileri var. Çok güzel, bağlı evlatları var falan.
Tabii çok mutlu bir evlilikleri var.
Ama yani ne olursa olsun hiçe sayılmak gibi bir açıklama olduğu için Öykü Karayel için e, rahatsız edici bir şey. Ben çok rahatsız olurdum.
Can Bonomo e, evlilik teklif etmişti o zaman Didem Soydan'a. E, Can Bonomo'nun e, niyeti ciddiydi ve onunla evlenmekti. Ama olmadı, olmadı. Olmadıktan sonra da şimdi ben çocuk istemediğim için olmadı diye kıvırıyor. Aslında kendisinde araması lazım. Neden olmadı? Yani sadece çocuk bahanesi değil. E, herhalde kendisini bir erkeğe bağlı kalmak, bir e, evliliğe bağlı kalmak, sorumluluk almak. Evet, bu daha doğru oldu. E, sorumluluktan kaçtı bence. Evliliğin sorumluluğundan kaçtı Didem Soydan. O yüzden Can Bonomo'yu kaçırdı. Çünkü Didem'in de söylediği gibi Can Bonomo e, çocuk sahibi olmak istediğini her fırsatta söylüyordu. Ve yıllar geçtikten sonra iki bin on altı yılında ayrıldılar. Aradan kaç sene geçmiş?
Çok geçmiş ya.
dört üç daha kaç yapar?
Yedi.
yedi. yedi sene sonra çıkıp da ben unutamadım demek. Hadi oradan be. Marjinalsin anladık ama yani bu kadar da marjinallik olmaz. Bu kadar da e, karşı tarafa Öykü Karayel'e saygısızlık yapmak doğru değil. Olmaz. Yani
Yani
Ya bu saygısızlık, açık sözlülük, saygısızlık, marjinallik, bu değerler, bu kelimeler, bu sıfatlar birbirindeki anlamını karıştırmaya başladı.
bu evli, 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 bak ne diyor takipçin?
O çok başka bir şey açık sözlülük.
Evli çocuğu olan ve eşini seven mutlu insanla niye uğraşırsın? Hiçbir gururun yok, hiçbir vicdanın yok. O, o yuva yıkılırsa, o yuva yıkılınca çok mu mutlu olacaksın? Üstelik muhteşem bir eşi var diyor. Bir başkası da diyor ki Didem Soydan'a hiçbir aileye saygınız yok. Evli çocuklu bir adam için söyledikleriniz hiç hoş değil. Birisi de diyor ki bak sana tavsiyem Yıldız Tilbe'nin Ama Evlisin şarkısını her gün tekrar tekrar dinle diyor. Maalesef arkadaşlar toplumda da çok yaygın bir şekilde var bu. Ee, ünlüler dünyasında da çok yaygın bir şekilde var bu. Yani evli insana yürümek, onun evli olduğu, çoluk çocuk sahibi olduğu hiç şey, insanlar o kadar menfaatçi ki, o kadar zevkine düşkün ki maalesef kadın olsun erkek olsun toplumumuzda bu çok yaygın. Bu bir fırsat aslında. Tabii önümüze geldi.
Ama insan psikolojisi olarak çok pardon e, unutmadan söyleyeyim.
Ee, evet. Söyle tabii.
E, bu durum biraz e, Öykü Karayel'le Can Bonomo'yu da besler heyecan olarak biliyorsunuz değil mi? Bu aralarında böyle mut, e, mutlaka konuşulmuştur.
Ya ne kadar heyecan meraklısın. Ne, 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 niye besle? Ya olmaz ya, Allah Allah.
İlişkide heyecan iyi bir şeydir.
Böyle şeyler,
İlişkide heyecan iyi bir
hmm.
ya böyle şeyler heyecan, böyle şeyde heyecan duymak duyulur mu sende?
şeydir. İlişkide heyecan güzel bir şeydir. Şimdi e, kocasının
Doğru mu sence söylediğim?
Gaza getirebilir, gaza
hala
Ha? Ne, ne anlamda?
getirebilir evet.
Ya onlar zaten almışlar gidiyorlar.
dua bu bugün bugün çok yorgunum.
Çocukları var. Aslan gibi, aslan gibi
Evet.
<laughs> Uğraşamayacağım.
romanları var. Aslan gibi roman iki yaşında maşallah.
Evet.
Aslan gibi evlatları var. Şimdi böyle bir şeyden mi beslenecekler Allah aşkına? Bir katılmıyorum ya. Ve Can Bonomo şarkıda çok güzel söylemiş. Ağla şimdi sonsuza kadar. Çok güzel söylemiş.
Ama Didem'e de yazdığı bir şarkı vardı Dem diye.
Ya vardı ama işte yani.
Yani o Didem'e yazılmış bir şarkısıydı o zaman.
Canım bir iş, ilişki yaşanmış, aşk yaşanmış.
Vakti zamanında çok eskiden.
Bunu kimse inkar etmiyor. Zaten o yüzden gündem. Yani öyle normal sıradan bir ilişki olmuş olsaydı bugün masada bunu konuşmuyor olurduk.
Evet, evet, evet.
Ama şu anda mutlu bir evliliği olan eski ilişkisini dile getirmesi zaten buradaki handikap.
Evet. Evet. Ya hayat beklentileri çok farklı iki insan da Didem Soydan'la Can. Can'la biz eski arkadaşız. Eski bir müzik kanalında beraber çalışıyorduk. Uykusuz gelirdi. E, radyoda setup'ın başında çalışırdı. O zaman özel bir üniversitede okuyordu. Babasını kaybetmişti. Annesini de iki bin on sekizde yanılmıyorsam kanserden kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, Türkiye'yi Eurovision'da temsil edecek kadar başarılı noktalara geldi tırnaklarıyla. Çok çalıştı, çabaladı. Yönetmenlik de yapıyor aynı zamanda. Çok gönlü bir sanatçı.
Sen her şeyi harca.
Ve hep aile olmak istedi. Hep istedi ki çocuğum olsun, ben baba olayım.
Evet.
Yani bunu da sohbetlerimizde de çok bahsederdi. Derdim ki hani inşallah gönlüne göre birisi olur da Ama düzgün bir seçim yap yani yine sektörden.
Bence çok düzgün bir seçim yaptı. Öykü Karayel çok güzel bir e, seçim oldu.
Çok, çok.
Çok da güzel bir aile oldular bence. Bazen şöyle bir şey de oluyor. Eğer kadınlar e, ayrılsalar da ve o adam başka kadınla evlense de o adamın hala ona duygu beslediğinden eminse de bu kadar cesur e, açıklamalar yapıyor.
Hayır efendim, aradığını bulamadı. Aradı bak, Can'dan sonra pek çok ilişki yaşadı bu kız. Didem Soydan. Pek çok ilişki
Tabii canım.
Sen ne desem sürekli ben ters düşüyorsun.
yaşadı. Hayır ama gerçeği söylemek zorundayım. Sen Can'dan sonra bir, bir sürü insanla aşk yaşadı.
Tamam. Bak şimdi gerçeği söylemek değil bu. Bu senin fikrin, bu benim fikrim.
Hayır, bu gerçek bunlar. Bak, fikir yorum yapmak ayrı, bir de gerçekleri, olayları gerçeğiyle anlatmak ayrı. Didem Soydan'ın Can Bonomo'dan sonra birçok erkekle ilişki kurduğu ve aradığı mutluluğu bulamadığı bir gerçek. Biri de Burak Denizli değil mi? Burada her gün konuştuğumuz.
Burak Deniz'le yıllarca birlikte yaşadılar zaten.
Yani bu evet.
Aynı evde Cihangir'de. Şey, e, şunu söylemek istiyorum. Kendi ilişkilerine de bu bir saygısızlık bir yandan. Yani hala ben onu unutamadım. E, bir sürü adamla beraber oldun. Bir sürü ilişki yaşadın. O zaman niye yaşadın ki sen hala aklın başkasındaysa?
Sen harca harca, harca harca, bozuk para gibi harca.
Yani hem karşı tarafa saygısızlık gibi oluyor hem bu tarafa. Hani
Çok büyük saygısızlık bu.
Bak, bak ne diyor, bak bak Can Bonomo ne diyor? Belki zaman harcamak demektir. Her şeyi harcamak. Sen harca harca, rüyaları harcamak, sevgiyi. Öyleyse senin kalbin sonsuza dek atar. Ağla şimdi sonsuza kadar, ağla şimdi, şimdi sonsuza kadar, bay bay. Sen harcamışsın çocukla olan ilişkini Can Bonomo'yla, kaybetmişsin Can Bonomo'yu. Şimdi ah can vah can, ah can vah can.
İşte pişmanlık oluyor ya, yıllar geçiyor, başka şeyler de yaşanıyor ama hiçbiri belki onunla yaşadığı gibi değil, ona hissettirdiği gibi değil.
Şu şarkının altına şunlar ne güzel görüntü klip olur değil mi? Gerçek.
Yani
Tabii, evet.
Çok güzel klip olur bu şarkıya. Gerçek hayat ve şarkının sözleri.
işte e, bit,
Aynen öyle.
Yani evli çiftlere
bitmemiş, kalben bitmemiş yani. Kalbinde bitirememiş. Ben aslında samimi bulmadım diyemeyeceğim Didem'i. O açıklaması samimiydi ama yersizdi bana göre. Yani çünkü Can'ın durumundan dolayı yersizdi.
işte diyorum ya ben,
Tren kaçtı ama ya.
duyguların arkasında durmak hiç kötü bir şey değil.
Yani.
Tren kaçtı.
Unutamadığım birisi var diyebilirsin.
Evet.
Hala işte başka e, ilişkilerim de oldu, denedim ama yapamadım diyebilirsin.
Çok detay vermiş ama.
Ama evli şu anda çocuğu var, o benden çocuk istediği için biz evlenmedik falan. Sen direkt adını da söyle o zaman yani. Bu kadar üstü kapalı, bunun gündem olacağı ve reklam malzemesi olacağını artık bu sektörün içinde bir insan olarak tahayyül etmiş olmalı ki bu kadar cesur bir açıklama yaptı.
Tabii.
Çünkü bir aileye bu kadar saygısızlık edercesine bir açıklama yapılmaz.
Evet.
İşte bizim kültür adetimize hiç uymayan bir şey değil mi Bilal Beyciğim?
Yapılmaz. Evet evet geldik efendim. Son durak Beyaz T V stüdyoları burası.
Evet.
Ya birbirini çok seven ve birbirine bağlı çiftleri de bu tip şeyler zaten hiç etkilemez yani.
Ya diyorum ya, heyecan olur. Ay kocamın hala peşinde eski sevgilisi.
<laughs>
Hmm.
Aa, değil mi? Bir de öyle bir durum var, doğru.
O, oradan hala ağlasın, ağla ağla bay bay.
Öykü açısından. Öykü açısından. Evet, heyecanı tekrar geri getirebilir.
Tabii canım.